Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, oyun yok bugün. Bugün arkadaşlar bilgilendirme amaçlı koronavirüsü ile alakalı video çekiyorum. Bildiğiniz gibi bu koronavirüsü Türkiye'de geldi. Çin'in bir şeyinde de onu bilmiyorum şu an. Çin'de çıktı. En çok da İtalya'yı etkiledi arkadaşlar. Vaka sayısı ile ilgili durumda arkadaşlar burada yazıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, toplam koronavirüsü vaka sayımız on sekiz. Daha dün akşam haberlerde biz görmüştük ondu. Şimdi on sekiz olmuş. Baya baya çok büyüyor. Arkadaşlar koronavirüsü bildiğiniz gibi maçları da etkiledi. Türkiye'de e, maçlar e, yarın salı günü, yani yarın, bugün pazartesi, yani yarın erteleniyor arkadaşlar. Nereye, nereye erteleniyor diyorum. Ne zaman başlayacak onu onunla alakalı bir fikrim yok. Bilmiyorum hatta. E, futbolu da etkiledi. Bildiğiniz gibi Çin'den sonra en çok etkilenen İtalya. İtalya'da üç e, kişi koronavirüsüne yakalanmış galiba. Hatta arkadaşlar Ronaldo da İtalya'dan e, duyduklarıma göre Portekiz'e Portekiz'e gitmiş. E, Ronaldo karantina altındaymış evi falan. Ronaldo falan. Bir de arkadaşlar futbolcu Rugani e, maalesef koronavirüsüne gerçekten bulaştı. Bu haber doğru. Ronaldo şu anda tam olarak değil. Ronaldo ile alakalı tam olarak bir bilgim yok. Ama işte internette yok korona, Ronaldo koronavirüsü bulaştı bulaşmadı. Tam olarak kesin bilgi vermek istemiyorum. Sonra yanlış olur falan yorumlara söylersiniz. Yalancı falan filan. Onunla uğraşmayalım. E, arkadaşlar öyle. E, Rugani dediğim gibi e, şeyde nerede oynuyordu ya? Roma'da mıydı? Neydi işte öyle bir şeydi. Hani Roma'daydı, Roma'daydı. E, koronavirüsü bulaşmış. O yüzden e, hastanedeymiş galiba, hastanede yatıyormuş. E, şeyde Juventus'ta da bulaşanlar varmış galiba. Vardı def bir de İngiltere'de City'nin defanslarına bulaşmış galiba arkadaşlar. Duyuruma göre böyle arkadaşlar. Yani bu Çin'den çıkan koronavirüsü her yeri etkilemiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, koronavirüsü Türkiye'yi de etkiledi. Hatta çarşamba günü geldi. Şu an pazartesi günü değil. Yani üstünden beş gün falan geçmiş. Yani beş gün geçmiş. Biz bu koronavirüsü herkesin korkuyor. Hatta bizim okullarda falan bile şey dezenfektanla şey yapıyorlar. Deterjanla yıkıyorlar falan filan. Maske takanları bile görüyorum ya o derece. Dezenfektanım var benim de arkadaşlar. Onu da alıyorum yanıma hemen. Her zaman kullanıyorum.
O kadar da falan tehlikeli arkadaşlar. Bu çok uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Brawl Stars çekmiyorum. Şu an ya Brawl Stars çekecektim de arkadaşlar. Bir ay. En son bayağı bir olmuş. Bir ay olmuş en son çekili. En son e, bir ay önce şey çekmiştim. Neydi? Onun adı? Heh, TikTok videoları çekmiştim. Bir, birinci bölüm. Şimdi, şimdi konumuza dönelim. Bunu da hatırlatmış olurum. <clears throat> Arkadaşlar bu arada ellerinizi yirmi saniye boyunca yıkayın. Arkadaşlar yirmi saniye boyunca yık, yıkanmalıymış. Bu arada arkadaşlar koronavirüsüne benzer çok da e, benzer virüsler var. Onlara bakmayacağız tabii ki de. Biz tabii koronavirüs her zaman ki yazalım. Nerede çıktı yazalım. on sekiz kişi de görüldü Türkiye'de. Biliyoruz yani onu. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben koronavirüsü diye dalga geçmeyin yorumlarda arkadaşlar. Ben sadece öksürüyorum. Bu normal bir şey. Ben dün çok kişi aşağı inmiştik, aşağı inmiştik. üç kişi falan arkadaşlarla. Hasta olmuşum. O yüzden dalga geçmeyin. Bu arada koronavirüsünün belirtileri de şunlar arkadaşlar. Ateş, öksürük ve şey neydi? Hmm, nefes darlığı. O sadece öksürük var bende. Nefes darlığıyla ateş yok. Allah kimse göstermesin koronavirüsünden ölenleri falan. Bulaşanları da göstermesin, ölenleri niye? Nerede çıktı gözükmüyor, gö- görünmüyor arkadaşlar. Çin'in bir şey bir şey kentinde <clears throat> çıkmış da onu tam olarak bilmiyorum. Bildiğiniz gibi çok uzun bir video olmayacak söylediğim gibi. Arkadaşlar bu arada e, korktum ya. Burada burun akıntısı da var. Bende burun akıntısı da var. Öksürük de var. Boğaz ağrısı yok. Ateşim de yok Allah şükür. Nefes almada zorluk. Bunlar aynen. Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar bir an korktum şu öksürük. Boğaz ağrısı yok. Burun akıntısıyla öksürük var bende. Burnum akıyor. Bir de öksürüğüm var. Geçmiş olsunuzu alırım. Ben korktum arkadaşlar. Bunlar burun akıntısı, boğaz ağrısı, öksürük, ateş, nefes almada zorluk ağır vakalarda diyor. Koronavirüsü son dakika on altı Mart'ta yükseliyor. Evet arkadaşlar gittikçe bu koronavirüs yükseliyor ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bildiğim kadarıyla Nisan'da bütün dünyayı terk etmesi bekleniyormuş. yirmi altı dereceye dayanamıyormuş.
Dayanamıyormuş. Galiba sıcaklara dayanamıyormuş. Her şeyde galiba diyorum, eminim yani. O eminim iyi. Öyleymiş. Soğukta, so çok hava soğuklarda dışarı çıkamam arkadaşlar. Ben bugün hiç dışarı inmedim. O dün yaşadığım şeyleri bir daha yaşamak istemiyorum. Dün çok korkmuştum yani. Şey oldum diye. İyi ki de ateşim yoktu. Ateşim olsaydı büyük bir ihtimalle kalmıştım on dört gün hastanede. Bu arada arkadaşlar şey haberlerde şey duydum. Ee, koronavirüsüne mesela atıyorum koronavirüsüne bulaştınız, Allah korusun. Direkt hastaneye gitmemeniz lazımmış. Yani ilkten doktoru telefonla ara, ara, aramamız lazımmış. Çünkü gitmemiz daha tehlikeli ve hava almamız da daha şey olurmuş arkadaşlar. Haberlerde duydum. Daha kötüye yol açabilirmiş. Mesela iyileşmiş şeyiniz varsa kötüye gidebilir durumumuz. O da birazcık kötü. O yüzden direkt öyle bir şey olursa telefonla doktor aranmalıymış diye gördüm. Böyle arkadaşlar vaka ve ölüm sayısında korkunç artış. Evet arkadaşlar çok artış var her yerde. İtalya'da mı dersin? Şeyde, Çin'de mi? Her yerde valla. Çıkan yerler orada. Yani Japonya akıllı olduğu için arkadaşlar kurtuluyor koronavirüsünden. Arkadaşlar onlar beyinleri biz, bizden kat kat iyidir herhalde diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar adamlar çok akıllı. Yani Çin ya komşuları Çin on, koronavirüsü onlara geliyor ama hiçbir şey olmuyor. Yani çünkü arkadaşlar akıllı, her şeyi yapıyorlar. Evleri falan güvenilirli. yedi nokta dokuzluk deprem oluyor adamlarda. Dışarı bile çıkmıyor. Tabii panik oluyormuş. Biz depremi kapatalım, şimdi konumuza dönelim. Zaten şimdi daha sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Şu arkadaşlar el yıkama şeyini belki yıkamayanlar vardı benim. Bazı arkadaşlarım falan yıkamıyor. Kork kork korkuyor virüsten yıkamıyor. İngilizce ise kapatacağım. İngilizce. Kapat arkadaşlar. Arkadaşlar sadece siz el yıkayın. yirmi saniye boyunca elinizi yıkayın. Öyle arkadaşlar. Daha diyecek bir şey kaldı mı tam olarak bilmiyorum ama. Arka, arkadaşlar haberlere bakalım şöyle haberlere. Oha. Bir günde üç yüz altmış sekiz kişi hayatını kaybetti. O kadarını tam olarak. <coughs> Görseller.
altıya yükseldi diyor. Tabi on sekize yükseldi arkadaşlar o. Biraz iki, iki üç gün önce falandır. Böyle arkadaşlar. Hatta ben de burayı okuyayım size. Yeni tip mi? Ha, yeni tip koronavirüsü hakkında araştırmalar devam ediyor. Ülkemizde beş vakanın olduğu Covid on dokuz salgını hakkındaki gelişmeler merak ediliyor. Koronavirüsünde toplam vaka sayısı yüz kırk beş yedi yüz beş, yedi yüz beşe, ölüm sayısı ise beş bin dört yüz otuz altıya çıktı. yetmiş iki bin beş yüz elli kişi ise iyileşti. Koronavirüsünün nasıl ortaya çıktığı en çok araştırılan konulardan birisi. İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde görülen SARS-CoV ikinin kaynağı hakkında kan donduran bir iddia ortaya atıldı. Ünlü bilim insanı koronavirüsünün hay- hayvanlardan geçmediğini ileri sürdü ve konu hakkında çarpıcı bir açıklama yaptı. İşte detaylar. Arkadaşlar hayvanlara geç çekmediğini ileri sürdü diyor arkadaşlar. Ee, bu birazcık tam olarak bana doğru gelmedi. Çünkü haberlerde şey gördüm. Haberleri izlemiştim koronavirüsüyle alakalı. Şey diyordu, kedide mi köpekte mi ne bir tane hayvanda koronavirüsü tespit edilmiş galiba. Bu arada arkadaşlar nerede çıktığını bulamamıştık. Çin'in Wuhan kentinde çıkmıştı. Şimdi o Wuhan'dan sonra direkt ben şeye gitmiş herhalde. Neydi? Hong Kong'a. Orası çok tehlikeli. Küresel, burayı da okuyalım arkadaşlar. Küresel salgın olarak il, ilan edilen yeni tip koronavirüsü Covid on dokuz salgınına ilişkin son dakika haberleri peş peşe geliyor. Koronavirüste vaka, sal-, vaka ve ölüm sayısı giderek artış gösteriyor. on dört Mart, on dört Mart iki bin yirmi Cumartesi itibarı ile Covid on dokuz salgınında son durum bilgileri teyit edildi. Edinilen bilgiye göre dünya genelinde yüz kırk beş bin sekiz yüz on kişide Covid on dokuz virüsü tespit edildi. Ölü sayısı ise beş bin dört yüz otuz altı kişi olarak açıklandı. Çin'in ardından en çok ölüm bin iki yüz altmış altı kişiyle İtalya'da yaşandı. A B D, Amerika Birleşik Devletleri salgın nedeniyle ulusal acil durum ilan edildiğini açıkladı. Arkadaşlar Covid on dokuzda şey demek. Neydi? Koronavirüsü demek. Aynı şey. Aynı anlama geliyor. İşte Çin'den böyle fotoğraflar var. Böyle. Bu da Çin'de olan bir olay. Enfeksiyona sebep olabilecek virüs benzeri parçacıklar uzayda yaygın olduğunca kuyruk, kuyruklu yıldızlarla taşındığı ve böylece gezegenimize gelmiş olabilecekleri ihtimalini ele alıyoruz. Belki de geçmişte olan, olan salgınlar da bu yüzden gerçekleşmiş olabilir. <coughs> <coughs> Arkadaşlar bu haber gerçekten önemli bir haber. Belki de geçmişte olan salgınlarda bu yüzden gerçekleşmiş olabilir. Bunlar doğru, koronavirüsü yüzünden geçmişte olan salgınlarla alakalı salgınlar yüzünden çıkmış olabilir. Burada da öyle yazıyor. Ben çoğu yerde gördüm. Koronavirüsünün yanında şey virüsleri vardı arkadaşlar. SARS, Ebola, ondan sonra veba. Onlar çok tehlikeli. Veba zaten bayağı bir tehlikeliydi. Ebola aslında o kadar eski değil arkadaşlar. Kanser gibi bir şeymiş. Vebanın da şeyi yokmuş. Tedavisi. Ebola direkt, yani veba direkt öldürüyormuş. Ebola da iki bin on dört yılında çıkmış. iki bin on dördün Ağustos ayında mı ne çıkmış. YouTube'da görmüştüm bakarken. İşte arkadaşlar böyle koronavirüsü. Şimdi ben en iyisi videoyu bitireyim. Gelelim. Geçelim. En başta gelelim. Hatta burada da yazıyormuş Covid on dokuz diye. Evet arkadaşlar böyle. Ben şu an şu habere bakıyordum da biraz sessiz oldum. Arkadaşlar şimdi ben videoyu beğeniyordum. Ay beğeniyordum diyorum, bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.